Sonuçta çok fazla Sova'yla oynayan bir oyuncu. Sırf bu harita için Breach'le oynuyor olacak. E, Rus'ta bir değişiklik yok. Jett'le yer alacak. Aimdll her zamanki gibi gözcü karakteri. Aslan zaten artık Omen onun üzerine yapışmış durumda. Lego'dan da Rez gelecektir diye tahmin ediyorum. Sanmıyorum bir sürpriz olacağını. Üzerine kaçacaklar. Sterben biraz kör oldu, geride kaldı. Bu arada üzerine koşuyor. Yakaladı Kero.
Oy!
Sanırım karbon attı klasiğiyle beraber. Bir H S bir de takım arkadaşının içerisinden diğer oyuncu da yakalıyor. Moj'la beraber Mark New. Kero'dan bir sarsma geldi. Moj başlangıç bölgesine son kalan isim olacak.
Bir düşman kaldı.
Üzerine koşacak bütün B B L oyuncuları var. Aslan isim vermedi. Aslan, Aslan, Aslan. Bakalım taktiği nasıl işletecek şimdi. Çok önemli bir tercih olabilir burada. Polis takımından yakın mesafe. Aslan'dan skor geldi. Yardım geldi Kero'dan. Yine yardımlaşma çok iyi B B L tarafında. Oraya bir net de geldi.
Oo.
Hasar verecek gibi üzerine koşuyor Legoo. Frenzisi yanına bombasıyla beraber. İşte özgüven bu. İşte çıkar vururum demek bu. Moj tek başına flash peek yedi. Bu arada iki tane skor çıkarabilirdi ama artık bir yere kadar Rus izin vermiyor. Önemli bir pozisyon değişikliği yarattı Aslan'a. Rus Marshall'ı ilk defa gördük. Belki de uzun süredir maçlarda. Moj'dan güzel bir tek var. Aslan hala yani o kadar cesur ki bak. Koydu cross'unu, çıkın ben vururum diyor.
<laughs> Normalde burada beklemesi çok akıllıca olmaz ama Aslan oynamak istiyor burayı.
Timing yedi.
Gelen shorty mermileri bir küçük ısırık alıyor. Oradan ama Mago klasiğe geçti, yerden aldı bir headshot.
Of.
İşler tehlikeli bir hale gelecek. Ama Aimdll bekliyor tabii.
Ama onu oradan beklemeyecekler. Aimdll hayatının en kolay skorlarından iki tanesini aldı diyelim.
Bir düşman kaldı.
Son kalan isim Mago olacak. Mago yerden bir Phantom çaldı. Aslında round alabilecek kadar önemli bir hamle bu ama ilk pozisyonda biraz hasar almasına rağmen skorunu alıyor. Şimdi Spike'ı da kuracak. Oraya doğru güzel bir şok geldi bu arada. Orayı bırakmak zorunda kaldı.
Kuramadı.
Kero çok iyi oynuyor şu an Breach'le.
Son otuz saniye.
Default pozisyon arkasına sıkıştı. Onu fark edecek Legoo. Hayır, dirsek sanıyorlar.
O elbow'da bekliyorlar.
Bir düşman kaldı.
Dirsek sanıyorlar. Birebir pozisyon. Lego'dan çok iyi reaksiyon geldi. Bir B taktiği bekliyordu B B L. Stay'i oraya yaptı. Aslan şimdi daha tuzak kırılmadan, daha tuzağa yaklaşmadan rakipleri çıkınca Sasuke'den kolay bir entry geldi.
Son otuz saniye.
Hala çok iyi noktalarda futbolist oyuncuları var.
Bu arada Heaven altında güzel bir pozisyon var. Bakalım onu bulabilecekler mi diye bakıyorum. Oradan bir paranoya geldi. Sterben.
Oy!
Kalan son oyun.
Mago yardımı. Sterben Heaven altından çok güzel bir paranoya bıraktı. Üçüncü skor da geliyor Sterben'den. Mutlaka B B L o agresifle oynayacaktır. Legoo uçarak geldi. Skorunu aldı.
Oy! <laughs>
Frenzy ile beraber sağ tarafta burada üç tane oyuncu var. Aslan'ın yeri çok iyi. Yani Stinger için olabilecek en iyi yer belki de yakın mesafe. Lego'dan, Aimdll'den skorlar geliyor. Sasuke oraya sıkıştı. Kaçmaya çalışacak. dörde iki pozisyonda oraya güzel de bir tane örtü geldi. Silahları alabilirler.
Oy oy oy.
Aimdll'den Şerif Show devam ediyor. Sasuke'nin değeri belli oldu. Ve Aslan yerden aldığı Vandal'la bu skoru aldı. Ya şu an için orta kontrolü tamamen rakibe verdi. B B L site'lara odaklanmış durumda. Hatta Aslan da hemen iplerden yardım için geldi. Aslan'ın arkamız çok kritik olabilir. Oraya doğru alarm bot geldi bu arada. Ona dikkat edecektir mutlaka. Rakibini görürken yakalayacak mı? Hayır. Mark New hazır geldi. Rus site'dan bir tane skor çıkarıyor. Şimdi Sterben iplerden atladı. Aimdll Kero.
Moj'dan bir tane rez var. Bu kritik olabilir. Kero Sterben'i vurdu.
Çok karıştı her şey.
Yani bir saniyede her şey oldu.
ikiye iki. <laughs> Sasuke oraya doğru ilerleyecek.
Flash pick.
İki oyuncu da kör oldu ama kill yok Kero'dan. İşler Russ'a bakıyor. Hala Spike'un kontrolünde. İlerleyemediler. Moş şimdi yavaşlatma küresini gönderdi. Russ'ın önüne double peek atacaklar. Bozmak istediler. Çok akıllıca. Üzerine hiç oynamayacaklar.
Gidecekler.
otuz saniye Vent'ten A'ya gidiyorlar.
Zamanı kalmadığını ve canının az olduğunu bildiği için hiç riske atmayacak.
B B L aradaki farkı açmaya çalışacak. Split'in biraz daha savunma ağırlıklı olduğunu söyleyebiliriz ama B girişinde o kadar kaotik bir oyun var ki neyin ne olduğunu izlemek gerçekten çok zor.
A girmişler. Infosu geldi şu an A M D L'den.
Ya çok kötü bir info oldu bu.
<laughs>
Gerçekten çok e, şanssız bir an. B B L adına futbolist burayı çok soğukkanlı oynadı. Legoo içeri girmek istiyor. Uçan bir Legoo var.
Ohohoho.
Tecridi kırdı son saniyelerde. Kero Sterben'i bulmuş. Adam avantajı birden B B L tarafına geçiyor. Moş işleri kazanılabilir bir halde tutmaya çalışırken bir kill daha Mago son hamleyi yaptı. Ama B B L gerçekten bir anda ayağa kaldırdı herkesi.
Biraz açılı bekledi. Lego'nun da yardımı var. Güzel bir crossfire var. Moş açılacak ve Lego'dan Legoo başlattı yine roundu. Bitirecek oyuncu mu olacak? Agresif savunma. Özellikle ortada çok iyi bir şekilde kontrol altına aldıktan sonra oyunu Legoo farmlamaya devam ediyor. Son kalan isim Mago olacak. Onu da Aslan vurdu. E, ortada geçen bir harita olduğunu söyleyebiliriz. Bir tane ulti geldi bu arada. A arkasından info aldı Aslan sanırım ultisiyle beraber. Böylece A taktiği belli olacak.
Oy.
Sterben Rus'u hemen takasladı ama iki tane skor verdiler. Sterben şimdi hemen Rus'un yerine çıktı. Bakalım Heaven'ı zorlayacak mı? Aimdll örtü arkasından rakibini vurmaya çalışırken Sterben'den. Bu arada Sterben çok etkili skorlar gelmeye başladı.
Hı hı.
Ee, yani bir kontrolcü olmasına rağmen cidden e, önemli bir skor katkısı var. Şimdi Kero gelecek başlangıç bölgesinden. Dirsek tarafına doğru.
Ulti.
Site'a bu ulti gelecek gibi görünüyor. Orada Mago var. Takım arkadaşlarını bekliyor Kero atmak için. üçe iki pozisyonda. Arkadan Aslan geldi bu arada. Şimdi geldi ulti. Belki buna bile gerek olmayabilirdi.
<laughs> Masum.
Ama zaten ilk yarının sonu geldiği için e, bu roundda kullanmak istedi ultisini. Şimdi ipleri atladı. Oradan hızlandırmaya çalışacak. Orada A M D'lerden güzel bir açı var. Beklenmeyen bir pozisyonda yakın mesafe Phantom'ı var. İlk skor geldi. Spray'in devamında Moj'dan çok hızlı takas. Hemen takım arkadaşını da kaldırdı. Ve A taktiği oynamaya çalışacaklar. otuz saniye var. Saat içerisinde hala savunma tarafında Rus'u görüyorum. Lego'nun yardımı nasıl olacak? Rus dirsekten bir skor daha çıkardı. Rus çok iyi spray kontrol. Vandal'da ve son kalan oyuncu da artık Sasuke olacak. Heaven tarafından gelmeye çalışıyor ama B B L'de Aslan buna izin vermedi. Legoo duvarı orada biraz zorluyordu. Ortada ve Rus'tan skor geldi. Çok kolay bir giriş skoru var. Mago yardım etmeye çalışacak. Heaven tarafına flash peek geldi. Kero'dan o mesafeden klasikte güzel bir headshot geliyor. Sasuke'nin yardımı var ama İş biraz zor. Zıplayarak geldi Rus'a. Takaslar var. İşte agresif oynamaya devam ediyor B B L. Moj'un da yeri belli oldu. Canını doldurmaya çalışacak ama bir mermi yeterli. Lego'dan da bir burst fire geldi. Aslında ilk round'un belki de birebir aynı. Sterben'i düşürdüler. Mago da Heaven tarafında Rus'a yakalanıyor. Ve Moj'dan bir skor var ama ona ikinci skor verdirmeyeceklerdir. Legoo Heaven tarafında skorlar almaya devam edecek. Moj'dan bu arada Aslan skoru da geldi. Uf, Bu teki işleri karıştırabilir.
Oy!
Moj'dan bir H S daha geldi ama yetmedi Kero'nun canı. Sanırım on beş yirmi civarı bir şeyde ve Russ da öyle hazır.
Bakar mısın?
Yani tam bir Terminator gibi orada.
Ya bir rakibi olsa orada Lego'nun canı epey sıkılırdı.
Lego'nun gözüne. Ya ben orada bir birkaç söz duydum şu an kulağımda <laughs> Lego'nun söylediklerini ama bunu yayında söylemeyelim, sıkıntı olur. Sterben saat içerisinde Rus'tan giriş skoru geldi. A tarafını tutamıyor futbolist. Rus'tan ikinci skor da geldi. Yani o kadar rahat giriyorlar ki A'ya. Hızlı da girseler, yavaş da girseler, fake de girseler A her zaman boş. Ve son kalan oyuncu da Mago da düştü.
İnanılmaz.
Kendi başlangıç bölgesinden Spike'a doğru gidiyor.
Oo.
Aslan aslında çok güzel sızmıştı ama Moj'dan Burant'ta çok kritik iki tane tek var Şerif'le. Yani futbolist bu roundu çalarsa gerçekten başka bir senaryo görürüz.
Diğer silaha da gitmek isteyebilirler round'un ortasında. Spike kuruldu. Mark Nü geri çekecek botunu, tareti koyacak yere.
Of.
Mago çok güzel şerif headshot. Buna bilmiyorum ihtiyaçları var mıydı?
İşler karışıyor.
İşler daha kötü bir hale geldi. Moş Sasuke'yi kaldırdı.
İşler karışıyor. beşe iki pozisyon. Lego Mago takası gelmiş durumda şimdi. Lego ultisini açtı ama Mago'dan izin yok.
Gelen bir flash daha var. İşler biraz Moj'u rahatlatmaya bakacak. İçeri girdiler. Moş girişlerden harikalar yarattı ama Sasuke'nin ultisi Aslan trade'i alıyor. İşler şimdi tek başına yine Aslan'a bakacak. Lego'yu kaybetti. Markney'den güzel bir savunma ve şimdi Rust'tan gelen bir ulti var. A savunmasını tartmak ve test etmek istiyorlar. Russ mükemmel bir flick shot.
Ohohoho!
Mükemmel bir bıçak isabeti. Sterben savunmaya yapamadı bile.
İnanılmaz bir refleks, bir flick shot geldi. B tarafından skor geldikten sonra Rus şimdi spawn'a kadar gidecek. Yakalayabilir mi?
Oy oy oy.
Bir skor daha geliyor ama artık Sasuke yeter dedi. Şimdi Heaven tarafındaki rakiplerini de bulmaya çalışacaklar. Lego yakın mesafe Bucky'si var. Yakından güzel bir tek attı. Onun silahını almaya çalışacak rakibinin. Hayır, ip tarafına doğru geliyor. Rakibini biliyor orada olduğunu. Daha fazla zorlamayacak gibi. Şimdi yerden bir vandal aldı. Mago da aynı şekilde Phantom değişikliği. Sasuke'den skor geldi. Yalnız Lego'nun orada olduğunu az çok biliyorlar. Lego'ya bir bomba geldi. Lego geri kaçmak zorunda kalacak. Devamında bakalım ne kadar etkili olacak bilmiyorum.
Oy, bir tane daha vurdu Lego. Şimdi üzerine doğru gelmeye çalışıyor.
Wow.
Mago trade'i aldı. Spike kurulmuştu zaten ve Mago burayı oynamak zorunda. Önüne doğru bir tane duman bulutu atarken Aimdll açıkta Bulldog'la birlikte yakalıyor Mago'yu.
Evet, biraz o işe yaramış oldu. Çünkü çok fazla yavaşlatmadı. Üzerine gelecek bu yavaşlatma küresiyle beraber de.
Yalnız açıklık var orada, onu değerlendirmek istiyor.
Çok güzel. One way ama kullanamadı.
Kero, Kero cezayı kesti o açıklıkta değerlendiremeyince Moş. Sasuke'nin üzerine yürüyebilirler. B savunmasını bilmiyorlar. Birebir trade. İstediği senaryo devam ediyor B B L'in. A tarafında yine Cypher var.
Çevirdiler.
Vent'ten hemen gidecekler. Hayır, Vent'i kullanmıyorlar. Sudan gidecekler. Mago bu kill'i alması gerçekten çok kritik.
Tekrar çevirdiler.
Dediğin gibi tekrardan B'ye gidecekler. Bu sefer işler Ras'a bakıyor.
Çünkü Rus çok güzel bir şekilde Heaven'a sızdı. Rakibinin başlangıç bölgesine kadar gidip skoru aldı. Şu an arkasındaki oyuncuyu görecek ve sadece Mark'ın infosu verilmiş oldu. Ve iki iki pozisyon. Lego'nun canı çok az. Lego dile geliyor. Lego son saniye. Ve Lego da biraz uzakta.
Oy! <laughs>
Lego!
Legoo sen neler yapıyorsun? A uzun tarafında hızlı oynayacaklar. Seviyorlar bu A uzun oyununu. Bugün çok fazla kullandılar. Legoo Heaven'a kadar çıktı. Yakın mesafe. Sasuke'den bir cevap geldi hemen ama saat içerisinden Sterben düşürüldü. Şimdi Heaven tarafında bir ulti var Sasuke'den. Aslan'ın da skoru var.
Aslan.
Sasuke iyi yakaladı orada Aslan'ı da. Şimdi durum üç vs iki pozisyonda. Son kalan isim Rus. Spawn bölgesinde Moj izin vermedi. Gerçekten çok doğru kararlar veriyor. Sasuke bu kez pick yedi. Ben söylerken bir anda körsledim resmen. Mago'dan güzel bir pick gelip iki tane önemli skor geldi. Ama yine B B L iki vs ikiyi buldu. Round'u aldıracak infoya sahip olabilir gibi görünüyor. Yavaş yavaş B tarafına girecekler artık. B uzun yoldan. Oradaki yeteneklerin de geçmesini beklediler. Killjoy, Killjoy şu an fark etti. Tecritini koydu hemen savunma tarafında ama arka tarafta yetebilir.
Oo.
Aimdll'den muazzam bir E S geldi. Şimdi ikiye bir pozisyon. Sterben'den bir clutch round görebilecek miyiz? Teleportuyla hemen ipin altına doğru yerleşti. İlk skoru çok önemli. Birebir pozisyon Aimdll backside tarafında. Sterben yavaş yavaş yaklaşacak. Sterben'in bu arada bir ultisi de var ama bir fake atabilir mi diye baktım ve Sterben'den muazzam bir E S geldi.
Of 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 of.
B B L bir yarım çektiğini düşünüyorum round olarak. Çok fazla para harcamayacaklardır. Eko yarım karışımı <laughs> Lego'dan koşarak hiç durmadan bir tane H S geldi ama Sasuke yine oralarda.
Of.
Sasuke tabii A savunmasını ne kadar iyi oynarsa o kadar iyi savunma yapıyor futbolist. Şu an için aslında çözüm bu.
Ya şu an Anchor gibi gerçekten geçilmeyen bir bariyer. Aslan bu arada B'ye doğru Heaven'dan girdi. Hızlandıracaklar. Arkasında Kero var. B savunması şu an için retake'e bırakıldı. Adam avantajı tekrardan tamamen futboliste geçecek. Çünkü bir ulti geldi. Yine de M C'ler Sasuke'yi yakalıyor. Bu kritik olabilir. İleri gitmek isteyecekler.
Alalım dediler.
Mark New.
Başlangıç bölgesini alalım dediler. Büyük bir risk geldi. Oraya da bir flash da geliyor aynı zamanda. Mark New öldü ama takaslar var Sterben'den.
Neden? Oh.
Sterben takımını tutmaya devam ediyor.
Bu yüzden. Ulti ne zaman gelecek? B Heaven'da iki oyuncu olduğu için epey endişelenecekler yalnız bundan.
Evet, onlar direkt olarak bu ultiden etkilenecekler. Şimdi ulti geldi. Bir B speed taktiği düşünecekler. Kero tek başına fake'lemeye devam ediyor.
Dönüyor, dönüyor, Mago dönüyor.
Döndü. Rotasyon geldi. Şimdi A'ya doğru ellerini kollarını sallayarak girecekler. Fake taktiği başarılı. Mago dönmeye çalışacak. İşte fake bu. İki tane giriş skoru geldi.
Of, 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 of.
on numara taktik ve B B L böylece A tarafına artık spike'ı kuracak. üçe beş pozisyon. Bir flash pick daha geliyor. Hala flash pick atıyor Kero. Ve Sasuke'ye toparlamaya çalışsa da yetersiz. Mark New son kalan isim skorunu aldı ama canı kırk altıya kadar düştü. Rus bitiriyor. B B L Valorant Türkiye şampiyonu olmayı başaran takım oldu bu muazzam turnuvamız sonunda.
Bay bay.
Bıy bıy.
Gidiyoruz biz. Yol uzun.
Fotospin.
İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Kendinize iyi bakın.
Hadi
Görüşürüz.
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 Bye bye chat.
Zıbap övüş.
Zıbap.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Çak. Gene gelin. Tamam. O.